Aa, ne oldu burada? İnanmıyorum. Muaz, ne yaptın sen? Sen saksıyı mı düşürdün? Şimdi de topluyor musun? Bakayım. Aa! İnan, çabuk topla, çabuk. Çabuk hemen. Topla bakayım. Hii, İnanmıyorum. Ne yaptın sen? Topla bakayım. Bak bak bak. Bak şurada da var bak. Hadi hepsini topla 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 bakayım, topla. Bir daha dikkat et, tamam mı? Muaz dikkat et, olur mu? Muaz ne yaptın sen? Sen ne yaptın ama? Bakayım bakayım bakayım. Hadi topla bakayım. Aa! Hafsa. Hafsa. Gel bak Muaz ne yaptı? Hafsa bakar mısın? Hii, aman Allah'ım. Muaz'a yardım eder misin? Yardımcı olur musun kardeşine? Aferin bir tanem. Aa, ayağına taş mı battı? Muaz, sanırım sen toplayıp dökeceksin, toplayıp dökeceksin böyle. He? Sen sadece oynayacaksın gibi görünüyor. Aa! Hii! Çabuk topla hadi. Hafsa yardım etmeyecek misin? Kardeşine yardım edecek misin? Etmeyecek mi? Aa, Muaz. Ne yaptın sen bakayım? Aa, inanmıyorum. Çabuk topla. Hadi. Topla çabuk hadi. Hadi şu çiçeği de koy yerine. Koy yerine bakayım. Hadi koy. Aa. Olmuyor mu? Girmiyor mu içine? Gerçekten mi? Bence sen yapabilirsin ama. Bence sen hepsini toparlayabilirsin. Hafsa yardım etmeye mi karar verdin? Yardım edecek mi bebeğimize? Gerçekten mi? Hadi hızlı bir şekilde toparlayalım. Hadi. Oh, aferin kızıma. Aferin Muaz'a. Aa, yine döktü, gördün mü? Hafsa görüyor musun? Sen topluyorsun, o tekrar boşaltıyor. Muaz. Topla bakayım. Muaz hadi topla bakayım.
İnanmıyorum, ne yaptı gördün mü Hafsa? Ne kadar yaramaz bir bebek, gördün mü? Bak ablanın odasını ne hale getirdi, İnanmıyorum. Hii, abla görürse çok üzülür ama. Hii, ablayı mı çağırıyorsun? Çağır bakayım görsün. Çağır. Ablayı çağır bakayım. Sümeyye. Sümeyye. Gel bak Muaz ne yaptı? Gel gel. Sümeyye. Hafsa duydu mu seni abla? Sümeyye gelecek misin? Gel bak bakayım, bak ne yapmış Muaz, gördün mü?
Muaz ne yaptın?
Gördün mü? Çi- Çiçeğini devirmiş. Şimdi de toplayıp boşaltıyor. Toplayıp boşaltıyor. Hadi biz hep birlikte odamızı toparlayalım, olur mu? Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.